Herkese merhabalar, nasılsınız? Ben yine ve yeniden hamileyim. Instagram'dan takip edenler biliyor ama buraya bir türlü böyle elim varıp da gücümü toplayıp da bir video çekemedim. Aslında her gün istiyorum, her gece diyorum ki yatmadan önce yarın video çekeyim, yarın video çekeyim ama oğlum uyku problemleri olan bir çocuk ve ben de hamile olduğum için böyle işte halsizlikler, mide bulantıları falan zor zar zaten sadece oğluma yetebiliyorum diyebilirim yani. O yüzden işte bir süredir çekmek istesem de buraya bir türlü çekemedim. Neyse ki bugün çekiyorum. Çok şükür. Ee, şu an oğlum öğle uykusunda. Ben de kendimi iyi hissediyorum. Önceki günlere göre dün gece biraz daha iyi uyuduğu bir geceydi çünkü oğlumun. O yüzden şu an bu videoyu artık çekiyorum. İşte böyle normal hamilelik videoları gibi test yaptığımda, işte ne bileyim keseyi görmeye gittiğimizde falan filan gibi böyle elimde çekmiş olduğum videolarım yok, sizinle paylaşayım. Yine diğer hamileliklerimde de olduğu gibi. Çünkü işte bizim için hem sürpriz oldu hem böyle yoğun ve e, zor bir dönem oldu. O yüzden bir türlü çekemedim arkadaşlar. Neyse şimdi artık bu videoda şöyle kısaca hepsini anlatacağım. Birinci trimester nasıl geçti, nasıl öğrendik, işte cinsiyetini, hepsini sizinle paylaşacağım bu videoda. Öncelikle şöyle ki bu planlanan bir hamilelik değildi. Yani oğlum dokuz aylıkken hamile kalmışım. İşte on aylıkken öğrenmiştim. Bizim hep aslında bir e, ikinci çocuk planımız vardı. İki çocuğumuz olsun istiyorduk ama hani araları böyle birkaç yaş olsun istiyorduk. Ben şu an otuz bir yaşındayım. İşte Ağustos'ta otuz iki olacağım. Hani yaşımı da göz önünde bulundurursak böyle diyorduk ki hani üç yaş olsun araları. Oğlum iki yaşındayken hamile kalırım. İşte üç yaşına doğru da doğar falan. üç yaş olur araları diye bir planımız vardı. Ama öyle olmadı. Kısmet. Şey derler ya hani e, hayat sen planlar yaparken yaşadıklarındır diye. Aynen o modda bir olay oldu şu an bizim için. İşte dokuz aylıkken hamile kaldım. Araları şu an on sekiz ay olacak. Yani tam bir buçuk yaş olacak. Nasıl olacak bilmiyorum ama <laughs> böyle bir durum içerisindeyiz. Şu an on altı haftalık hamileyim. Ee, ne zaman paylaşabilirim, ne zaman editlerim videoyu bilmiyorum ama şu an on altı haftalık hamileyim. Nasıl öğrendik? Kasım ayında öğrendim. Aralıkta da oğlumun doğum günü vardı işte. Ona hazırlık yapmak istiyordum aslında ama olmadı. Yani istediğim gibi olmadı. Çok zordu. İlk üç ayım gerçekten çok zor geçti.
Neyse işte Kasım ayında ben böyle bir e, kendimde gariplikler hissetmeye başladım. Benim ilk belirtim her zaman uyku problemleri oluyor. Uykuya dalamıyorum, uyuyamıyorum. Uyusam da böyle abuk sabuk rüyalar görüyorum. Bölük pörçük uyuyorum falan. O dönemde de işte yine böyle uyuyamıyorum bir türlü, uykuya dalamıyorum. Uyusam da bölük pörçük uyuyorum. Abuk sabuk rüyalar görüyorum falan. Öyle birkaç gün geçti. Ben bir şüphelendim yani. Ondan sonra gecikme yaşadım. Bir gün e, sabah işte kalkamıyorum yataktan. O kadar uyuyamadım ki gece böyle. Oğlum da uyandı. Eşime dedim kalk hani sen çocukla ilgilen. Onlar salonda oynarken ben uyumaya devam ettim içeride. Uyurken böyle rüyamda lahana sarması yiyorum. Allah'ım ama nasıl yemek, nasıl yemek böyle anlatamam size. Uyandım, dedim ki yok ben hamileyim kesin yani artık bu rüyayı da gördüm. Çünkü bildiğiniz aşeriyorum yani. Ben rüyalarımda görürüm böyle canım yemekler ister, yemek yerim hamileyken falan. Neyse kalktım hemen dedim ki eşime ben gidiyorum test alacağım. Tuvalete bile gitmeden. Gittim hemen eczaneden test aldım, geldim, yaptım. Zaten daha koyar koymaz çift çizgiyi gördüm. Ondan sonra yalan söylemeyeceğim yani çok ağladım. Ee, çok korktum, endişelendim. Daha bebeğim çok küçük, on aylık, bir yaşında bile değil. Ondan sonra ona yetebilecek miyim? İkisine birden yetebilecek miyim? Başarabilecek miyim? Zaten oğlum zor bir bebek. Hiç yani kolay olmadı bizim için. Gücüm yetecek mi? İkisine birden bakabilecek miyim? İkisi arasında herhangi bir ayrım yapabilecek miyim? Oğlumun hakkına giriyor oluyor muyum falan böyle. Hamilelik sürecim nasıl geçecek? Doğum sürecim nasıl geçecek? Onları nasıl büyüteceğim derken böyle o gün çok ağladım. Çok da korktum. Neyse sonra o gün gittik biz kan verdik. Kan sonucumda iki bin iki yüz elli gibi bir şey çıkmıştı. Artık dedim tamam hamileyiz. E, doktoruma attım işte. Doktorum da şu gün gel bakalım dedi. Neyse gittik o gün işte keseyi gördük. Bir süre sonra da tekrar gittik, kalp atışını duyduk. Çok şükür. Tabii bunlar olurken ben bebeğe alışmaya başladım. Kabullendim onu, çok şu an çok istiyorum onu. E, hep böyle oğlumla ikisinin hayallerini kuruyorum. İkisi oyun oynarken, ikisi birlikte uyurken, birbirlerine sarılırlarken falan böyle. Hep böyle şeylerin hayalini kuruyorum şu anda. İki çocuklu anne oldum yani. Şu an kendimi iki çocuklu anne olarak hissediyorum. Sonrasında işte mide bulantıları başladı. E, halsizlikler başladı. Uyku sorunlarım devam etti. Uyku sorunlarım yani şurada şöyle söyleyeyim size bir on gündür falan rayına girmeye başladı. on gündür de oğlumun uyku problemleri. Yine bir ataklar geçiriyor. Yine uyuyamıyoruz, bir şeyler oluyor.
Onlarla uğraşıyorum. Yine uykusuzum aslında ama yine daha iyiyim yani. İşte bulantılarım oldu bu süreçte. Kolumu kaldıramıyorum. Oğlum daha çok küçük. Benden sürekli oyun istiyor, ilgi istiyor, sevgi istiyor, yemek istiyor. Bu süreçte bir de mamayı bıraktı. Sadece insan yemeği yiyor artık ve böyle sürekli ona bir şeyler hazırlamam gerekiyor. E, mutfağa giremiyorum. Midem bulanıyor. Kolumu kaldırıp çocukla oyun oynayamıyorum. Çocuğu kucağıma alırken zorlanıyorum falan derken böyle gerçekten şu işte üç buçuk ay, dört ay çok zor geçti. Ama buna şükür yani her gün biraz daha iyiye gidiyor. Ve yapacak da bir şey yok. Şu an kalbim artık e, ikiye bölündü değil, ikiye çoğaldı. Yani iki tane kalbim var gibi hissediyorum. Biri oğlum için atıyor, biri de diğeri bebeğim için atıyor. Şu an kendime güveniyorum yani ne olursa olsun. Evet çok zor olacak, çok uykusuz kalacağım, çok yıpranacağım. Ama ikisine de bakabilecek gücü görüyorum kendimde artık. Yani dediğim gibi artık ben iki çocuklu bir anne oldum. Bu süreçte bir de kedimi kaybettim. dokuz yaşındaki kedim, yani dokuz yıldır benimle birlikte yaşayan kedimi kaybettim. Onun üzüntüsü, acısı bir yandan koydu, vurdu böyle. Gerçekten yani şu dört aydır çok zorlandığım bir dönemden geçiyorum. Ama dediğim gibi buna şükür. Uzun süre çocuk sahibi olmak için acılar çekmiş bir kadınım. Defalarca bebeklerini kaybetmiş bir kadınım. Şu anda hem bir oğlum var hem bir daha hamileyim. Benim için bunlar gerçekten nimet. Hayallerimden bile öte. Derler ya Allah geciktiriyorsa güzelleştiriyordur. Ya da ne bileyim hani tahmin bile edemeyeceğim mutlulukları sana yaşatacağı için şu anda zorlanıyorsun falan diye. Gerçekten şu an o dönemde olduğumu düşünüyorum. Güzel olacağına inanıyorum. Hepsinin üstesinden bir şekilde geleceğime inanıyorum. Zorlanmaksa zorlanmak, evet zorlanacağım. Çok şükür eşim bana destek olan biri. Aslında beni rahatlatan, beni motive eden en çok o oldu. İşte ilk trimester böyle geçti. İkinci trimesterde şimdi mide bulantılarım biraz daha azaldı ama halsizliğim yine çok fazla devam ediyor. Ama o da bir şekilde düzelecek diye umut ediyorum. Bu arada bebeğimizin cinsiyetini öğrendik. Instagram'dan takip edenler yine biliyorlar. Ee, bir kız bebek bekliyoruz. Ben hamile olduğumdan şüphelendiğim dönemde eşime dedim ki eğer ben hamileysem bu bebek kız. Ondan sonra ama doktora gidip geliyoruz falan, böyle hani kordonu gözüküyor. Kordon mu, pipi mi onu tam ayırt edemiyorsun. Eşim de hep erkek olduğunu düşünüyordu. Bir de kız bebek olmasından biraz korkuyor açıkçası. Hani bu devirde nasıl büyüteceğiz kız falan kafasında ki erkek bebekle büyütmek çok zor devir, çok garip bir devir ama işte o böyle erkek olduğunu düşünüyordu. Neyse öğrendik ki kız bebişimiz olacak. Bu sefer doğru tahmin ettim. Hiçbir hamileliğimde doğru tahmin edememiştim. Bu sefer hislerim gerçek çıktı yani doğru çıktı. Kız hissettim en başından beri ve kız bebek bekliyoruz.
İsmini falan da düşündük, hatta karar verdik. Artık böyle sağlıklı ona kavuşmayı bekliyoruz. Cinsiyeti öğrendiğimiz anla ilgili bir videomuz var. Onu da videonun sonuna koyacağım. Buradan tekrar çocuk sahibi olmak isteyen, kayıplar yaşamış, tüp bebek sürecinden geçen ya da tedavi olmaya çalışan ya da evde çocuk sahibi olmak isteyip bekleyen kim varsa Allah'ım herkese nasip etsin diyorum. E, bu duygular çok güzel duygular. Ben anne olma isteğinin nasıl bir şey olduğunu çok iyi bilen bir kadınım ve çok şükür şu anda bir oğlum var ve bir kız bebeğim olacak inşallah. Hamile duası kabul olur derler. Herkese, yani bebek sahibi olmak isteyen herkese Allah'ım tez zamanda müjdeli haberleri versin diyorum. Şunu da söylemek istiyorum ki eğer gerçekten içinizde bebek sahibi olma isteği varsa ve bunu çok istiyorsanız Allah bir gün nasip edecek. Ben buna inanıyorum. Sadece sabırlı olun. Umudunuzu, gücünüzü kaybetmeyin. Bu uğurda çabalarınızı bırakmayın. İnşallah bir gün sizler de sağlıklı bebeklerinizi kucağınıza alırsınız. Buradan dualarımı da söylemeden geçmek istemedim. Oğlum da hafta hafta e, hamileliğimi çekip paylaşmıştım. İlk zaten YouTube içeriklerim o şekilde başlamıştım YouTube'a. Bu bebeğimde de yapmak istiyorum ama ne kadar yapabilirim bilmiyorum. Yine de tam hafta hafta yapamasam da iki haftada bir, üç haftada bir, ayda bir videolar yüklemek istiyorum, çekmek istiyorum. Hem ufak bir bebeği olup hamile olan <laughs> bir kadının hayatı nasıldır görmek isterseniz bunları görebilirsiniz. Hem de işte hafta hafta ya da ay ay hamilelik sürecimi paylaşmak istiyorum. Ne bileyim işte bebek alışverişidir falan. Zaten bebek alışverişi konusunda çok heyecanlıyım. Kız bebek alışverişi yapmak çok istiyorum. Şu anda bir sürü şeyler işte böyle sepetime ekliyorum, favorilerime ekliyorum. İşte kız bebek oyuncaklarına falan bakıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım bebeğim için. Sizlerle de bu süreçlerimi paylaşmak istiyorum. Eğer sürecimi merak ediyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bebeğimizin cinsiyetini öğreniyoruz. Aslında bizim için hiçbir önemi yok. Sadece sağlıklı olmasını istiyoruz. Bir de oğlumuzla çok iyi anlaşmasını istiyoruz. Ama bir iddiaya girdik. Ben kız hissediyorum. Eşim erkek hissediyor. Ee, kazanan harika bir masaja gidiyor. O yüzden şu anda ikimiz de kesinlikle <laughs> kazanmak istiyoruz. Ve cinsiyeti öğreniyoruz.
Aç da gideyim, gideyim masajıma. Aç aç hadi hadi.
Hazır mısın? Hazır mıyız? <laughs> Ay heyecanlandım, dur. Hazır mısın?
Hadi, hadi hazırım, aç. Hadi. <laughs> Zaman çok tehlikeli bir <laughs> işlem.
Ölmeyeceğim.
Sen gidiyorsun.
Masaja anne gidiyor masaja.